Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz diyorum. Çok güzel bir video olacak. pes altı efsaneler modunda oynayacağım arkadaşlar. Fenerbahçe efsaneler, Galatasaray efsaneler maçını oynayacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Videoyu beğenin, kanala abone olun size zahmet olmazsa. Çünkü videoyu izliyorsunuz arkadaşlar, abone olmayı unutuyorsunuz çoğunuz. Bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum dostlar. Ve karşılaşmaya Fenerbahçe başlıyor arkadaşlar. İki takıma da başarılar diliyorum. Şimdi Aykut Kocaman. Aykut. Popescu. Kadrolar gerçekten mükemmel arkadaşlar iki takımın da. J J Okocha. Top kaybı. Galatasaray'da Hagi Jardel var. Fenerbahçe'de Rıdvan, Aykut, Alex var abi. Tuğçe. Tuğçe ne yapıyor? Lugano. Rıdvan Dilmen. Oo, top kaybı. George Hagi. Mario Jardel top kaybından da. Jardel. Pas Kekon Appiah. J J Okocha'dan Tuncay Şanlı. Tuncay. Tuncay gitti. Tuncay iyi sıyrıldı. Tuncay Şanlı gidiyor. Tuncay Şanlı ortaya çıkartacak mı? Aykut Kocaman nereye vurdu? Dışarıya Aykut Kocaman. Fenerbahçe golü çok yaklaştı. Taffarel uzun oynadı. Tuncay. Tamburuk. Diego Lugano. J J Okocha. Alex. Alex'ten Aykut'a. Aykut Kocaman. Aykut. Vuruyor. Nereye vuruyor? Ne oldu? Korner mi oldu? Korner olmuş. Rıdvan. Rıdvan orta. Okocha Aykut vuramadı. Korner. Rıdvan. Bir kornerde Alex'e Aykut Kocaman vurdu, direkten döndü. Dışarı gitti Aykut. Fenerbahçe golü çok yaklaştı. Okocha. Kocaman. Okocha. Tuncay. Fenerbahçe baskılı oynuyor. Tuncay Şanlı. J J Okocha. Aykut. Alex'e. Alex kaleci Taffarel. Bir Brezilyalı vurdu. Bir Brezilyalı kurtardı. Taffarel yılların deneyimi. Okocha. Samuel Johnson. Alex de Souza. Döndü Aykut. Tuncay. Tuncay iyi sıyrıldı. Tuncay. Tuncay. Tuncay ne yaptın? Vuramadı Hasan Şaş. Emre Belözoğlu. George Hagi. Hakan Ünsal.
Nereye? George Hagi bir ara pası. Şimdi Mario Jardel burada vurdu. Düştü. Rüştü son anda. Samuel Johnson. Hızlı başladı maç. Jeje Okocha. Tuncay Şanlı. Tuncay. Tuncay'dan bir pas Roberto Carlos. Roberto Carlos orta. Alex'e gelmedi. Rıdvan iyi yükseldi Rıdvan. Devamını getiremedi. Şimdi Hakan Ünsal. Okan Buruk. Okan. Okan gidiyor. Hakan Ünsal. Hakan aldı topu. Orta geldi. Bir kafa dışarıya. Okan Buruk. Okan Buruk dışarı attı. Üçe. Samuel Johnson. Alex. Jeje Okocha. Okocha nereye attı? Emre Belözoğlu. George Hagi. George Hagi. İyi gitti. Hagi. Hagi. Hakan Ünsal. Stephen Appiah. Alex. Okocha. Aykut Kocaman. Aykut. Aykut'tan bir pas Tuncay. Tuncay. Tuncay kaleci Taffarel yine kurtardı. Claudio Taffarel. Şimdi Hakan Ünsal, Okan Buruk. Rıdvan Fenerbahçe net pozisyonlardan yararlanamadı. Aykut. Aykut Alex atar mı attı? Alex de Souza. Alex ortaya açtı. Nereye? Tuncay uzakta. Hasan Şaş, Rıdvan. Roberto Carlos, Rıdvan Dilmen. Rıdvan'dan top kaybı. George Hagi. Mario Jardel. Hasan Şaş. Araya oynadı. Rıdvan. Taç. Tuncay Şanlı görüntüde. Okan Buruk. Hasan Şaş, Emre Belözoğlu. Emre. Oo, bomboş. Hakan Ünsal. Hakan gitti. Johnson önünde. Yerden. Mario Jardel. Jardel Stephen Appiah son anda. Rıdvan. Roberto Carlos. Tuncay Şanlı, Jeje Okocha. Okocha attı Alex'e. Alex önü boş. Alex attı pası Aykut'a. Aykut Kocaman ve gol. Fenerbahçe bir sıfır önde. Alex asist yapıyor. Aykut gol atıyor. İşte gol Aykut Kocaman. Ritme geliyor.
Fenerbahçe baskılı oynuyordu. Alex pas atıyor. Aykut plase. Taffarel daha ne yapabilir ki? İlk yarı bitmeden gol geldi. Fenerbahçe bir sıfır önde. George Hagi. Hagi. Hagi kötü vurdu. George Hagi. Uche. Samuel Johnson. Alex. J J Okocha. Appiah kaçtı. Appiah orta, Aykut vuramadı. Rıdvan. Rıdvan. Okocha. Okocha da vuramadı. Ergün. Ergün Pembe. Ve ilk yarı bitiyor sevgili dostlar. İlk yarı Fenerbahçe'nin bir sıfır üstünlüğü var. Gerçekten keyifli bir karşılaşma izliyoruz dostlar. İkinci yarıya başlıyoruz. Galatasaray başlıyor. Kamburuk. Efes Pro, Hakan Ünsal. Hakan. Kamburuk. Şimdi top kimde kaldı? Okan Buruk. George Hagi. Bir orta. Son anda defans araya girdi Fenerbahçe'de. Aykut indiremedi topu. J J Okocha. Okocha'dan Alex de Souza. Alex attı. Nereye attı? Emre attı. Emre Belözoğlu. Emre. Mario Jardel. Uche'den büyük bir hata. Lugano. Samuel Johnson. Fenerbahçe topu çıkartamıyor. Zorlanıyor. Emre Belözoğlu. Okocha defansa yardıma geldi. Tuncay. Aykut. Aykut. Alex. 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 Biraz yavaş kaldı orada. Sualio Eçe. Sarı kart. Popescu. J J Okocha. Okocha nereye? Reklam panolarına. Taffarel. Okocha. Aykut Kocaman. Aykut. Aykut Kocaman nereye? Dışarıya. Taffarel. Rıdvan Dilmen. Stephen Appiah. Alex. Aykut Kocaman. Aykut. Savunma araya girdi. Fatih Akyel. Okan Buruk. Hasan Şaş. Hasan aldı. Bülent Korkmaz. Taç.
Alex. Jay-Jay Okocha gidemedi. Popescu. Kamburuk. Hasan Şaş. Şimdi kimde top göremiyorum. Mario Jardel'deymiş. Tuncay Şanlı. İkinci yarı biraz daha oyun orta sahada. Bunu Emre vurdu. Çok kötü vurdu. Düştü. Samuel Johnson, Stephen Appiah. Stephen Appiah. Alex attı. Yavaş bir pas. Alex. Okocha. Hakan Ünsal. Emre Belözoğlu. George Hagi. Lugano araya girdi. Emre. George Hagi. Hasan Şaş. Hasan aldı. Hasan Şaş. Yerden sol anda Roberto Carlos. İyi müdahale. Hakan Ünsal kullanacak köşe vuruşunu. Lugano yükseldi. Roberto Carlos. Son anda uzaklaştı Fenerbahçe. Aykut Kocaman. Aykut. Alex. Alex geçer mi? Alex geçemedi. Popescu tecrübeli. Şimdi pas Hasan Şaş. Hasan aldı. Hasan. Orta nereye? Tuncay Şanlı. Jeje Okocha. Okocha. Okocha'dan Aykut. Aykut Kocaman. Aykut. Attı. Alex vuramadı. Son anda savunma. Okan Buruk. Hakan Ünsal. George Hagi. Hasan Şaş. Son on beş dakika maçta Stephen Appiah. Appiah'tan bir hata. Telafi etti Roberto Carlos. Appiah. Okocha. Okan Buruk aldı topu. Okan Buruk. Ergün Pembe. Ergün. Orta geldi. Nereye? Fatih Akyel. Fatih Akyel Galatasaray hücumu sürdürüyor. Bir kafa gelmedi. Samuel Johnson. Appiah. Tuncay. Okocha. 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 Çok süratli. Okocha. Son anda Bülent. Araya girdi. Tuncay. Tuncay Şanlı. Tuncay baktı etrafına. Tuncay attı pası. Aykut'a gelmedi. Tuncay. Tuncay orta. Alex vuramadı kafayı. Alex de Souza. Taffarel.
Okocha. Aykut. Aykut Bülent, Hasan Şaş. Rıdvan. Okocha. Aykut Kocaman. Aykut gidiyor. Aykut. Aykut pas attı ama savunma araya girdi. Rıdvan. Orta. Aykut Kocaman harika bir şut. C C Okocha vuramadı. Alex. Orası inanılmaz. Karambol oldu. Gol gelmedi. Rıdvan. Rıdvan Mario Jardel. Mükemmel kap topu. Son iki dakika. Jardel. Hagi. Lugano araya girdi. Rıdvan. Tuncay Şanlı atamadı pası. Lugano. Fatih Akyel son ataklar. Okocha. Aykut. Alex'e çok hızlı bir pas. Taffarel. Ve dostlarım maç bitiyor. Fenerbahçe efsaneler maçında bir sıfır kazanıyor Aykut Kocaman'ın golüyle. Dostlarım efsaneler e, maçlarımız devam edebilir. Real Madrid, Barcelona efsaneleri vesaire gibi. Yine Türkiye takımlarından Beşiktaş efsaneler de olur. E, videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. E, videoların devamı gelecek. Normal lig maçlarını oynuyorum biliyorsunuz ki. Lig maçları haricinde de bu şekilde efsaneler modu gelebilir. Ee, bunun haricinde Winning Eleven vesaire yabancı takımları da oynuyorum zaten. PlayStation bir oyunlarını. Ee, bilginiz olsun dostlarım. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşelim. Hoşça kalın.